Merhaba arkadaşlar. Bugün basınç konusunun dördüncü videosuyla beraberiz. Peki bu videomuzda sizleri neler bekliyor? Birincisi kapalı kaplardaki gazın basıncından bahsedilecek. İkincisi ise Toriçelli deneyinden bahsedeceğiz. Kapalı kaplardaki gazın basıncı. Bakın, daha önceki bilgilerimizde biz şunları öğrenmiştik. Gazların belirli bir hacmi ve şekilleri yoktu. Peki gazlar bulundukları kabın tamamen doldurduğunda şekillerini ve hacimlerini alırlardı. Peki bir de gaz molekülleri arasında boşluklar çok daha fazlaydı ve bir kabın içerisinde rahatlıkla hareket ederlerdi. Şimdi bakalım madde birde bize ne demek istiyor? Kapalı kaplardaki gazın basıncı gaz moleküllerinin sürekli kabın iç çeperine çarpmaları sonucu oluşmaktadır. Bakın dikkat edin cümleye. Demek ki şekilde görüldüğü gibi bizim böyle bir kapalı kabımız varsa ve bunun içerisinde belirli bir miktarda gaz varsa gaz molekülleri sürekli hareket halindedir. Bakın bu hareketli gaz molekülleri kabın iç çeperlerine durmadan çarpmaktadır. İşte bu çarpma sonucunda gaz kabın çeperlerine basınç yapmaktadır. Bakın bize bunu anlatmak istiyor. Kabın iç yüzeyindeki birim yüzeye çarpan sayısı, bakın sayısı ne kadar fazla ise gazın basıncı da o kadar fazladır. Peki burada ne demek istiyor arkadaşlar? Örneğin biz T santigrat derecede bir gazı aldık, kapalı bir kabın içerisine yerleştirdik ve kapalı kabın içerisindeki gaz molekülleri kabın çeperlerine çarparak basınç yapıyor. Peki biz kabı ısıttığımız zaman ya da dışarıdan ısı verdiğimiz zaman içerideki gaz moleküllerinin sıcaklıkları artmaya başlayacaktır. E, dolayısıyla bu gördüğünüz mavi gaz molekülleri çok daha fazla hızlı hareket edecek ve kaba daha büyük bir basınç uygulayacaktır. Peki bu notlarda bize ne demek istiyor? Onlara gelelim. Bakın kapalı kaplardaki gaz tanecikleri serbest şekilde hareket ederek kabın duvarlarına çarpar. Ha buradan ne sonuç çıkıyor? Demek ki buradaki basınç, bakın buradaki bir A noktası alırsam kabın içindeki bir A noktasına yapılan gaz basıncı P ise, bakın şurada bir B noktası alırsam kabın içinde aldığım B noktasına yapılan basınç da P'dir. Peki şurada bir kabın içinde bir C noktası alırsam bu noktaya yapılan basınç da P'dir. Demek ki kapalı kabın içerisindeki tüm noktalardaki gaz basınçları eşitmiş.
Gaz taneciklerinin çarpması sonucu basınç oluşur. Yukarıda anlatmıştık arkadaşlar. Kap içerisindeki bütün noktalarda oluşan gaz basınçları birbirine eşittir. Peki günlük hayatta buna ne örnek verebiliriz bakın. Dikkat ederseniz bir futbol topu örneğimiz var bakın. Futbol topunun içerisine biz havası indiği zaman hava basıyoruz. Peki hava bastığımız zaman futbol topunun içerisindeki lamelin, plastik maddenin bütün çeperlerine havanın yapmış olduğu basınç birbirine eşittir. Peki araba tekerleği örneğini örneğinde ise mesela diyoruz ki küçük araçlarda oraya gittiğimiz zaman basınç otuz dört olacak diyor. Biraz daha büyük tekerlek olanlarda otuz altı basınç basacaksın diyor bakın. E, dolayısıyla bu tekerleğin her bir noktasına yapılan basınçlar, gaz basınçları ya da hava basınçları birbirlerine eşittir. Şimdi gelelim arkadaşlar. İkinci maddemize gelelim. İkinci maddemizde gazların moleküllerinin kabın iç yüzeyindeki her noktaya çarpma sayısı eşit olduğundan bütün noktalardaki gaz basınçları birbirlerine eşittir. Evet, biraz önce anlattığımız gibi kapalı bir kabımız var. Kapalı kabın içerisine böyle gaz molekülleri atıldığı zaman gaz molekülleri arasındaki boşluklar fazla olduğu için çok daha fazla hareketlidirler sıvılara göre. Peki buradaki her bir noktaya yapılan gaz basınçlarının büyüklükleri birbirlerine eşittir. Peki sıcaklık arttığında ne oluyordu? Sıcaklık arttığında kabın çeperlerine yapılan basınç gittikçe artmaya başlıyordu. Şimdi gelelim üçüncü maddemize. Üçüncü maddemizde bakın kapalı bir kabımız var yine. Kapalı bir kaptaki gazın basıncı P çarpı V eşittir N R T bağıntısından bulunur. Peki biz bunu lisedeyken de okurken ne diyorduk arkadaşlar? Üniversite hazırlanırken de paran varsa ne rahat diyorduk. Bakın paran varsa ne rahat. Peki buradaki birinci öncülümüzde bize ne demiş bakın. P çarpı V eşittir N R T bağıntısında hacim sabit kalacakmış. Demek ki biz kapalı bir kabımızı aldık ve burada kabın hacmini sabit bıraktık. Bunu değiştirmiyoruz. Bakın bu kabın içerisindeki gaz moleküllerinin tanesi de sabit. N tane gaz molekülü varmış. Peki bu durumda sıca- sıcaklık ile basınç doğru orantılıdır. Demek ki kapalı bir kabın içerisinde biz gazın sıcaklığını artırdığımız zaman Gaz moleküllerinin hareket enerjisi de artmaktadır. Peki gaz moleküllerinin hareket enerjisi artınca çok daha fazla tanecikler bakın kabın çeperlerine çarpmaya başlar ve bu durumda kabın çeperlerine yapılan gaz basıncı da artmış olur. Evet. Bir sonraki maddemiz, dördüncü maddemiz bakın bize ne demiş? Yine kapalı bir kabımız var. Bakın yine kabın hacmi sabit. Bakın bu sefer sıcaklık da sabit. Peki burada n tane gaz molekülü var. Bakın bunun içerisinde n tane gaz molekülü var. Buradaki kabın hacmi sabit. İçerisindeki gazın sıcaklığı da sabit bakın. Peki bu durumda diyor ki n tane gaz molekülünün yapmış olduğu basınç P'dir. Peki K musluğundan bunun içerisine n tane daha gaz molekülü gelirse e bu durumda ne oldu? Bakın buradaki çarpan molekül sayısı artmaya başladı mı? Arttı. Peki n tane molekülün yapmış olduğu basınç P olursa iki tane N molekülünün yapmış olduğu basınç ne olur? iki P olur. Evet. Şimdi gelelim beşinci maddemize. Bakın madde madde fiziğin beşincisine geldik arkadaşlar. <clears throat> Burada ise bakın diyor ki gazın içi, kabın içerisindeki molekül sayısı sabit bakın. Sıcaklık da sabit. Bakın bu sefer de basınç hacim ile ters orantılıdır bakın. Basınç hacim ile ters orantılıdır. Peki burada ne demek istiyor bakın. Şöyle bir piston alalım. Bunu şöyle anlatayım ben size. Diyelim ki burası eşit hacim bölmeli bizim kabımız var bakın. Ve bu kabın içerisinde n tane gaz molekülü var. Buradaki kabın kesiti S. Ve buradan da bir kuvvet uyguluyoruz. Bakın müfredatta formüller kalktı arkadaşlar. Matematiksel modeller verilecek ama matematiksel işlemler olmayacak diyor. Peki biz de yapmayalım ama daha iyi anlamanız için böyle bir tane örnek yapabiliriz. Peki şuranın yüksekliğine H, buranın yüksekliğine H dersem o halde buranın hacmi V ise bunun da hacmi V'dir. Peki buradaki gaz molekülleri varsa ve bu gaz moleküllerinin sayısı N tane ise bu gaz molekülleri kabın her bir noktasına P kadarlık bir basınç yapacaktır. Peki biz şurayı öğrendik arkadaşlar bakın.
Burayı öğrendik. Burası katı basıncı. Yani bir yüzeye bir F kuvveti uygulanırsa, bakın pistonu dışarı çıkarayım. Bir yüzeye, S yüzeyine ya da bir F kuvveti uygulanırsa demek ki yukarıdan bir basınç geliyordur. Yapılan basınç nedir? F bölü S'dir. Peki bu piston aşağıya inmiyorsa demek ki yukarıdan yapılan basıncı dengeleyen bir gaz basıncı vardır. O da nedir? F bölü S'ye eşittir. Buna ne denir? Basınç dengesi denir. Yani iç basınç dış basınca ne olacaktır? Eşit olacaktır. Peki şimdi geldik. İki tane V hacminin yapmış olduğu basınç. Biz ne dedik? P'dir dedik. Bakın P'dir dedik. Peki bu P kime eşit oldu? F bölü S'ye eşit oldu. Peki ikinci duruma bakalım şimdi. İkinci durumda biz ne yapacağız? Bakın buradaki gazın hacmini yarıya indireceğiz. Peki dikkat ederseniz bundan bir önceki konuda biz demiştik ki sıvılar sıkıştırılamaz. Neden? Çünkü madde molekülleri arasındaki boşluklar çok azdır. Ama gaz moleküllerinin madde molekülleri arasındaki boşlukları nedir? Fazladır. O halde gazlar ne yapabilir? Sıkıştırılabilir. Peki biz buradaki gaz moleküllerini sıkıştırdığımız zaman pistonu nereye kadar getirelim? Bakın buraya kadar. Yani H kadar yüksekliğe getirelim. Peki gaz moleküllerinin sayısı değişir mi? Değişmez. Yine N tane gaz molekülleri vardır. Ama bu durumda gaz moleküllerinin kabın çeperine yapmış olduğu basınç değişir bakın. Peki bu durumda yukarıdan uygulanan kuvvet de ya da bunu dengeleyecek olan kuvvet de değişir. Peki bize deseydi ki önceden bunların hesaplamaları geliyordu ama şimdi değil. Sadece diyor ki buradaki kuvvet F bir, buradaki kuvvet F iki ise F bir ile F iki arasındaki bağıntıyı bulunuz derse biz ne diyeceğiz arkadaşlar? F iki basıncı F bir basıncından büyüktür diyeceğiz. Peki işlem yap derse ne diyeceğiz? Diyeceğiz ki gazın hacmi iki V iken basıncı P ise gazın hacmi ne yapmış? V olmuş. Peki iki V ile V arasında ne fark var? iki kat hacim azalmış. Peki hacim iki kat azalırsa basınca ne oluyor? E basınç da bu durumda iki kat ne yapıyor? Artıyor. Demek ki burası ne yaparmış? iki kat artar. E bu kapalı kaptaki gazın basıncı ne olur? iki P olur.
Peki bu durumda iki P'yi kim dengelemiş bakın? Yukarıdan gelen F üssü kuvveti, bir de piston değişmemiş bakın. Peki biz buradan F üssü dediğimiz ya da F iki diyelim buna. Burada F iki diye kullanmışız bakın. F iki ne olur o zaman? iki tane P S olur. Peki bir tane P S'in değeri F ise demek ki buradaki F, F iki kuvveti önceki F kuvvetinin iki katına eşit olmuş olur. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Demek ki biz burada ne yaptık? Kapalı kaplardaki gazın basıncından bahsettik ve param varsa ne rahatın özelliklerini anlattık arkadaşlar. Peki burada günümüz örneklerinden aklımıza ne gelebilir bakın. Şu gelebilir. Yüksek basınç etkisiyle gazlar ne yapar? Sıkıştırılır. Bakın sıkıştırılır. Yüksek basıncın etkisiyle gazlar sıkıştırılır. Peki buna en güzel örnek ne olabilir bakın arkadaşlar? İşte buna en güzel örnek evimizde kullandığımız piknik tüpleri olabilir değil mi arkadaşlar? Ya da ya da bu oksijen tüpleri var ya arkadaşlar. Bakın oksijen tüpleri. Bakın oksijen tüpleri. Oksijen tüpleri de yüksek basınçta ki gazlar sıkıştırılarak bu kabın içerisine hapsedilmiştir. Ya da yangın tüpleri bakın. İkincisi ne örnek verebiliriz? Yangın tüplerini örnek verebiliriz. Üçüncüsü ise evde kullandığımız, gerçi şimdi kullanmıyoruz çünkü doğalgaza geçtik. Piknik tüplerini örnek verebiliriz bakın. Yine piknik tüpleri de yüksek basınç altında ne yapılmış? Sıkıştırılmıştır. Evet. Demek ki bu gazlar yüksek basınç alt, yüksek basınçtan alçak basınca geçerken tekrar ne yaparmış? Gaz haline gelirmiş arkadaşlar. Evet. Şimdi gelelim. Toriçelli deneyinden bahsedelim arkadaşlar. Bakın Toriçelli İtalyan bir bilim insanı. Toriçelli ne demiş? Bakın altıncı maddemiz. Toriçelli sıfır santigrat derece sıcaklıkta deniz seviyesinde civa ile yapmış olduğu deneyde açık hava basıncının yetmiş altı santimetre civa olduğunu gözlemlemiştir. Bakın Toriçelli sıfır santigrat derecede deniz seviyesinde civa ile yapmış olduğu deneyde açık hava basıncının yetmiş altı santimetre civa olduğunu gözlemlemiştir. Peki Burada aklınıza ne gelebilir arkadaşlar? Diyebilirsiniz ki Toriçelli bu deneyi niye sıfır santigrat derecede yapmıştır? Çünkü buradaki civanın sıcaklık arttıkça, bakın şuradaki boşluk var ya, işte bu boşlukta gazı birikir. Ama sıfır santigrat derecede bakın civanın gazı olmaz ve bu deney net ölçülür. Yani açık hava basıncı net bir şekilde ölçülmüş olur. Demek ki atmosfer basıncı deniz seviyesinde sıfır santigrat derece sıcaklıkta yapmış olduğu bir deneyde civanın yetmiş altı santimetre yüksekliğe kadar çıktığını gözlemlemiştir. Peki bunu şöyle de açıklayabiliriz arkadaşlar. Bizim böyle bir kabımız var. Bakın biz bunu civa ile doldurduk. Peki civa ile doldurduğumuz zaman buraya biz böyle bir ucu kapalı bir boru attık bakın. Toriçelli deneyi böyle yapmış. Şurada ise P sıfır açık hava basıncı var. P sıfır açık hava basıncı yetmiş altı tire civa. Bakın H G. Peki burası ne dolu? Civa dolu. Peki burada basınç var mı? Yok. Ama burada açık hava basıncı civaya basınç yaptığı zaman aynı hizaya aşağıdan yukarıya doğru P sıfır açık hava basıncı iletiliyor. Peki aşağıdan yukarıya doğru kim basınç yapmış? yetmiş altı santimetre civa. Ama Toriçelli bunun yetmiş altı olduğunu bilmiyor. Ama bakıyor ki buradaki koymuş olduğu kaptaki civa yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor bakın. Ta ki nereye kadar yükseliyor? yetmiş altı santimetre oluncaya kadar yükseliyor bakın. Ha bu durumda diyor ki demek ki bu noktadaki basınç kimi dengeliyor? Yukarıdan gelen basıncı dengeliyor bakın. İşte biz bunu size demiştik. Aşağıdan yukarıya doğru bastıran P sıfır yukarıdan gelen neyi dengeliyor? H kadarlık civayı dengeliyor bakın. İşte oradaki H yüksekliğini ölçüyor. yetmiş altı santimetre civa olduğunu ispatlıyor arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Şimdi gelelim. Peki aklınıza şu da gelebilir. Bu borunun ucu açık olsaydı ne olurdu bakın. Yedinci maddemiz, ucu açık borularda sıvı yükselmesi gözlenmez. Bakın yine Toriçelli yapmış olduğu deneyde bakın şuradan bastıran P sıfır açık hava basıncı var. Peki bu borunun ucu kapalı olsa idi civa ne yapacaktı? Yukarıya doğru çıkacaktı. Peki bu yukarıya doğru çıkmıyorsa olan biten ne oluyor? Bakın şuradan anlatalım. Diyoruz ki bu bizim borumuz. Peki şurada ne var? Civa var.
Ya da herhangi bir sıvı da olabilir bakın. Buradan bastıran P sıfır varsa bu hizaya bakın dikkat edin, aşağıdan yukarı doğru bastıran da P sıfır vardır. Peki bunu kim dengeleyecek? Bakın işte bu yukarıdan gelen P sıfır açık hava basıncı dengeleyecek. E aşağıdan yukarı doğru mavi basınç yukarıdan gelen yeşil basınca eşitse sıvı yükselmesi olur mu arkadaşlar? Olmaz. Anlaşıldı mı? Demek ki ucu açık borularda sıvı yükselmesi olmaz. İşte bazı sorular geliyor bakın. Sizin kafanızı karıştıran sorular geliyor. Diyor ki mesela şuradaki kabı vermiş. Bakın. İçerisine civayı doldurmuş. Civayı doldurmuş. Demiş ki şurada bakın kapalı bir boru var. Şurada ya da açık olsun. Açık bir borumuz var. Bu açık olan boruyu teta açısı yaptırmış. Bir de böyle düzgün şekli olmayan bir boru vermiş. Peki demiş ki burada civa yükseklikleri olur mu diye soruyor bakın. Hiç fark etmez. Borunun şekli önemsizdir bakın arkadaşlar. Çünkü bu açık borudan aç içeriye doğru kim hücum edecektir? P sıfır açık hava basıncı hücum edecektir. Peki aşağıdan yukarı doğru gelen de P sıfır vardır. E buradaki P sıfır yukarıdan gelen P sıfır açık hava basıncını dengeliyorsa bu açı yapsa da yapmasa da borunun şekli değişse de değişmese de sıvı yükselmesi olur mu? Olmaz arkadaşlar. Şimdi gelelim sekizinci maddemize gelelim. sekizinci maddemizde deniz seviyesinde ucu kapalı borudaki civa yüksekliği yetmiş altı santimetredir. İşte demin anlatmıştık arkadaşlar. Deniz seviyesindeki civa yüksekliğinin yetmiş altı santimetre neden çıktığını ve şurada sıfır santigrat derece olduğunda buradaki gaz basıncının olmadığından bahsetmiştik arkadaşlar. Gaz basıncı neydi? Yoktu. Peki şimdi diyelim ki ben size soru sorayım o zaman arkadaşlar. Bakın sorum şöyle gelsin size. Siz bu deneyi civa değil de suyla yapsaydınız ne olacaktı? Bakın bu gerçi bizim çok fazla fizikte gelmiyor. Kapalı bir boruyu aldınız. Bakın burada civa değil de bunun yerine su yaptınız. İşte siz bunu, bu deneyi suyla yaptığınız zaman buraya P sıfır açık hava basıncını yetmiş altı santimetre civa diye alamazsınız. Neden? Çünkü civa ile yapılan deneyde bu yetmiş altı santimetre civa alınır ve bu bizim işimizi ne yapar? Kolaylaştırır.
Ve genelde fizik sorularda bu şekilde olur arkadaşlar. Şimdi biz bunun yerine suyla deney yapsaydık burayı ne yapacaktık bakın yetmiş altı santimetre çarpı diyecektik. Civanın yoğunluğunu alacaktık. Civanın yoğunluğu on üç virgül altı gram bölü santimetre küptür. Peki biz bunu çarptığımız zaman sonuç ne çıkacaktır? Bakın yaklaşık olarak bin otuz üç gram bölü santimetre kare çıkacaktır. Demek ki bir santimetre kareye bin otuz üç gramlık bir ağırlık düşüyor anlamına gelmek, gelmektedir arkadaşlar. Bunun adı da nedir aynı zamanda? Bir atmosfer basıncıdır. Peki biz bunu kilograma çevirdiğimiz zaman yaklaşık olarak bir kilogram bölü santimetre karedir. Yani bir santimetre kareye düşen bakın basınç miktarı yaklaşık olarak bir kilogramdır diyebiliriz. Evet, şimdi dokuzuncu maddemizdeyiz. Bakın dokuzuncu maddemizde ne demiş? Diyor ki borudaki civa yüksekliğinde borunun şekli, bakın borunun civa ile yaptığı açının önemi yoktur. Demek ki biz bu boruda deminki söylediğimiz gibi ucu kapalı boruda sıvı yükselmesi olur. Eğer ki biz deniz seviyesinde isek buradaki her bir civanın yükseklikleri kaç santimetredir? yetmiş altı. Peki bakın kabın şekli, buradaki kabın şekli böyle de olsa, kabın şekli böyle de olsa fark etmiyor. Ama şuradaki teta'da düşünelim arkadaşlar bakın. Teta'da neyi düşüneceğiz bakın. Teta'da şunu düşüneceğiz bak, bu gelebilir. Sormuşlar da bakın. Diyor ki şuradaki bizim kabımız şöyle düz oldu. Peki biz bu düz olan bir kabı şöyle teta açısı yaptırırsak ne olur diye soruyor bakın. Yine fark eden bir şey olmayacak bakın. Biz burada deneyi civa ile yaptığımız için buradaki açık hava basıncı eğer ki deniz seviyesinde isek deniz seviyesindeki açık havanın basıncı yetmiş altı santimetre civa değil miydi? Peki buraya yazmayalım. Demek ki bak buradaki ne kaç santimetre yükseliyorsa ki bu yetmiş altıdır. Buradaki dik yüksekliği de ne olacaktır? Bakın yetmiş altı santimetre olacaktır. Peki bunun böyle dik yüksekliği yetmiş altı ise bana şunu sorabilir. Şuradaki, şuradaki bu bir nolu kap ve iki nolu kaptaki sıvı hacimlerini ya da civanın hacimlerini kıyaslayabilir. Bunları kıyaslarsa bir nolu kaptaki civanın hacmi iki nolu kaptaki civanın hacminden nedir? Küçüktür.
Anlaşıldı mı? Şimdi gelelim. Bakın burada güzel bir notumuz var. Notta demiş ki deniz seviyesinde civa yerine su kullanılsaydı açık hava basıncı bin otuz üç gram bölü santimetre kare olurdu. Bakın yaklaşık olarak on buçuk metrelik bir boru gerekirdi. Demek ki Toriçelli akıllı arkadaşlar, deneyi en yoğun, en ağır olan bir e, sıvıdan yapmış. Civa ile yapmış. Yaklaşık yetmiş altı santimetrelik bir boru ile işini çözmüş. Evet arkadaşlar. Şimdi gelelim. Sizlere ben bir soru sorayım bakın. Sorumuz şöyle olsun. Bakın. Şurada şu boşluğa sorumuzu yazayım. Burada bir boşluğumuz var. Yazayım.